Deneme deneme. Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep ve bu kanalda hayatımdan kesitler paylaşıyorum. Ama bugün bu videoda e, biraz iş yapacağım ve iş yaparken de böyle sizinle sohbet etmek istedim. Bir süredir aklımda olan bir konu vardı. Biraz onun hakkında konuşayım dedim. Bugün özgüven hakkında konuşacağız. Ben de bu konunun e, ustası, erbabı olarak böyle gördüm kendimi. Bu konudan bahsedeceğim ve bir yandan <laughs> nikah şekeri yapacağım. <laughs> Bakın şöyle gelin ve damat şeklinde nikah mumları yapıyorum. Ve elimde bir iki yüz kadar falan var galiba. Onları yapacağım kendi nikahım için. Bir yandan da hani dedim madem böyle bir vaktim var sohbet edeyim istedim. Ve, ve böyle bir süredir bir iki arkadaşımla konuştuğumda bu konudan bahsettik. Ben de aynı zamanda yakın zamanda bir hastalık geçirdim. Ee, beni çok yoran bir hastalık oldu ve bunda özgüvenin böyle çok basit konularda bile ne kadar etkili olduğunu gördüğüm için bu konuda konuşmak istedim. O yüzden böyle bir video olacak. Şu an ilk aşamayı göstereyim. Arkadaşlar şu an kurdele keseceğim. Çünkü kurdelem bitmişti, o yüzden devam edemiyordum. Bir yandan kurdele keseceğim. Bu arada bu kamerayla ilk uzun videom. O yüzden e, böyle beni gösteren ekranında bakabilirim. Yukarıda bakabilirim arada, kusura bakmayın. Şimdi öncelikle şöyle açmak istiyorum videoyu. Ben herhangi bir konuda psikoloji konusunda bir kesinlikle bir uzman veya hani eğitim almış yetkili bir insan değilim. Bununla birlikte dışa dönük bir insanım, extrovert'üm. Hani benim durumumla tabii ki de herkesin kişisel hayatı uymayacak. Bu çok normal. Bunların da göz önünde bulundurulmasını tavsiye ediyorum tabii bu konuşmada ama ben klasik böyle toksik olan işte fake it till you make it, hani öyle hissedene kadar yapmacık bir şekilde özgüvenliymiş gibi yap gibi yöntemleri aslında böyle tutan, o yöntemlerde başarılı olmuş birisi değilim. Onun yerine gerçekten böyle adım adım kendi sürecimi anlatacağım. Bu arada çok basitçe kendimden de bahsedecek olursam ben yirmi sekiz yaşındayım ve iki bin on beşten beri, yani bir on senedir e, antidepresan kullanıyorum. Yani bir yandan benim de aslında halihazırda süregelen bir tedavim var. O yüzden hani bu <laughs> noktada ne kadar ne kadar sağlıklı bu noktada böyle konuşmam bilmiyorum ama şöyle bir şey oldu. Birkaç arkadaşımdan da hani dışarıdan bakıldığında böyle her şeyi çözmüş biri gibisin. Hani kendi hayatında yaptığın şeylerden çok emin gibisin gibi yorumlar duydum. O konumda olduğumu hissetmiyordum. Ancak dışarıdan böyle gözükmemin tümüyle özgüvenimle ilgisi olduğunu biliyorum. Ve onun dışında da hem dışa dönüklüğümde hem e, çok tek başıma vakit geçirebiliyorum, tek başıma basket oynayabiliyorum, sinemaya gidebiliyorum, e, ülke değiştirebiliyorum, şehir değiştirebiliyorum ve bunları yaparken de çok keyif alıyorum. Ben de dedim ki hani e, bu konuda çok fazla rahat olmayan pek çok insan var ve belki de benim e, kendi bireysel deneyimlerim, hani bu tür şeylerle sorun yaşamış birisi olarak, bu arada sosyal anksiyetem de yok, hani Bunu da göz önünde bulundurulmasını isterim. Hani dedim ki belki birisinin işine yarar bu söyleyeceklerim, bir etkisi olur diye düşündüm. E, o yüzden kendi kullandığım özgüven geliştirme yöntemlerinden bahsedeceğim. Ve bunlar kesinlikle böyle toksik şeyler olmayacak. E, bu anlatacaklarım sizin için çok basit de gelebilir. Çünkü gerçekten çok basit ve çok saçma gözüken şeylerden başlayacağım. Ama hem e, gerekirse kendi bireysel terapi deneyimlerimden hem de kendimi senelerce geliştirme şeklimden edindiğim e, tüyolar bunlar aslında. Şimdi önce benim e, nasıl özgüveni tanımladığımla başlamak istiyorum. Özgüven bana kalırsa herhangi bir ortama girdiğinizde bir başka kişiye, bir başka komüniteye, objeye ihtiyaç duymadan kendinizi güvende tatmin hissedebilmek özgüvendir. Yani bunu ben görünüş, görünümden, işte fiziksel özelliklerden, e, sağlık durumunuzdan falan öteye çıkartıyorum. Yani kendinizi ne olursa olsun ben burada bir şekilde tutunabilirim gibi o derecede güçlü görmek bana kalırsa özgüvenli olmaktır. Şimdi herhangi bir yere bakmadan, yani herhangi bir listem yok. Biraz kafadan konuşacağım, o yüzden saçmalarsam kusuruma bakmayın. Ama ilk adımımız yaptığınız herhangi küçük bir işte bile kendinize teşekkür etmek ve sonra en önemli aşama rica ederim demek. Biliyorum bu size saçma gelebilir. İşte e, böyle sanki Instagram Reels'ten bir psikoloğum ve aynaya bak ve elini koyup seni seviyorum de diyorum gibi gözükebilir. Eğer siz içinizi rahatlatan şey buysa bu arada yapın. Ama bahsettiğim şey şu. Mesela sabah uyanınca direkt kahve içmeden önce bir bardak su içmek, kendinize yemek yapmak, hasta olduğunuzda hastaneye gitmek veya işte kendinizi hastaneye götürmek de diyebiliriz. Bunlar evet hayatınızı devam ettirmeniz için yapmanız gereken şeyler ama kendinize teşekkür ettiğinizde neyi sağlıyorsunuz? Öncelikle ben ne durumda olursam olayım kendime bakabilirim. Kendinize bunu bir şekilde beyninize aşılıyorsunuz. Tamam, açken yemek yapıyorum ve yiyorum. Çok normal değil mi? Evet, çok normal. Ama bunu bir başkası için yaptığınızda, örnek veriyorum, arkadaşınız hasta, ona gittiniz, çorba yaptınız ve o ay çok teşekkür ederim ne gerek var dediğinde siz daha da böyle kendinizi parçalayarak hayır asla teşekkür etme, kim olsa yapardı falan diye bir noktada kendi yaptığınız işi aslında değer olarak düşürüyorsunuz. Bazen çünkü gerçekten kendinize yemek yapmak veya dışarıdan yemek söylemek, hasta olduğunuzda hastaneye gitmek, bunlar bazı durumlarda gerçekten yapamadığınız şeylere dönüşebiliyor. Bu kimi ekstrem mental durumlarda olabilir, fiziksel rahatsızlıklarda olabilir, çok yorgun, çok üzgün bir gününüzde olabilir. Bu tür basit şeylerde dahi teşekkür ederek aslında şunu kendinize gösteriyorsunuz. Ben Ne durumda olursam olayım kendime bir şekilde hayatımı devam ettirip kendime bu değeri sağlayabilirim. Zihninize bunu öğretiyorsunuz. Yani ben mesela geçen hasta oldum ve hastanelerden nefret ederim. Ama bir şekilde kıçımı kaldırdım ve zorla hastaneye gittim. Hiç de halim olmamasına rağmen. Ve sonrasında kendime teşekkür ettim ve kendime rica ederim dedim. Bence burada önemli nokta bir de kendinize rica ediyorum demek teşekkür ettiğinizde. Şimdi kendinizi ne olursa olsun kendi arkanızda olduğunuzu böyle zihninize öğrettiniz. Kendinize teşekkür ederek. İşte ben hasta da olsam, kötü de olsam, e, diyet yapmak istemesem de falan filan. Hani kendime bunu sağlıyorum. Bana aferin. Kendime teşekkür ederim. Aynı zamanda kendinize rica ettiğinizde bakın ne kadar basit bir şey. Mesela kendinizi doyurmak zaten yapmanız gereken bir şeydi. Okeylediniz. Şimdi bir başkasına iyilik yaptığınızda ve o kişiye ay hayır teşekkür etme, kim olsa yapardı falan dediğinizde aslında bir noktada kendinize şunu söylüyorsunuz. Benim yaptığım önemli bir şey değil ki. Ben iyi bir insan değilim ki. Hani bu zihnin girdiği spiraller vardır ya, sen yaptığını herkes yapardı. Yaptığın çok özel bir şey değil. Yaptığın e, zaten yapılması gerekeni yaptın gibi aslında zihnimizin kendimize oynadığı oyunlar özgüvenimizi düşüren şeyler. Yaptığınız şey değerli arkadaşlar. Kendinize çeki düzen vermek, istemeye istemeye de çalışmak, e, bir şekilde zor bir günün ardından yemek yemek. Evet, bunlar gerçekten modern hayatta bazen lüks olan şeyler. Ne yazık ki bu böyle. Ve bunu kendinize söylemeniz gerekiyor. Kendinize teşekkür edip rica ettiğinizde kendinize verdiğiniz değeri gösteriyorsunuz ve emeğinizin karşılığını rica ederek taçlandırıyorsunuz. Tamam, çok saçma gözükebilir ama bir deneyin. Hiç zararı olmaz. Kendinize yemek yaptığınızda veya işte ne bileyim beş bin adım yürüdünüz mü? Teşekkür ederim, rica ederim deyin ve bunu normalleştirin. Kendinize yaptığınız en basit şeyde bile teşekkür edip rica ederek kırmış oluyorsunuz. Kendinize deneyin. Sesli söylemenize gerek yok. Komik duracağınızı düşünüyorsanız zihninizde söylemeniz yeterli. İkinci konuya giriyorum. İkinci konu arkadaşlar, fark etmez dememek. Fark etmez dememek aslında benim kendime çok yapmadığım bir şey. Çünkü benim için çok fark eder. Ama e, böyle çevremde gördüğüm insanlarda bunu özellikle fark ediyorum. Çok fazla fark etmek dedim. En basitinden tavuk veya et yemek fark eder arkadaşlar. O mekana mı bu mekana mı gitmek fark eder. Yani özgüveninizi geliştirmek için gerçekten kendinizin ne istediğini bilmek ve onları karşılamak gerek. Böylece şunu zihninize öğretiyorsunuz. Ben ne hak ettiğimi bilen birisiyim ve bu hak ettiğim şeyi kendime verebilecek en azından çabayı gösterebileceğim. Hani bunu sağlamak belki maddi durumunuzla, manevi durumunuzla, zihninizle, mental durumunuzla böyle mümkün olmayabilir ama en azından elinizden gelenin en iyisini yapabileceğinizi bilmek sizin özgüveninizi oluşturan şey.
Yani bir ortama girdiğinizde ben kendimi en iyi şekilde temsil edeceğim. Oradaki insanlar bunu alsa da almasa da önemli değil. Ama benim belirli kararlarım var, benim belirli tercihlerim var ve ben bunları sesli söylemekten çekinmiyorum. Fark etmez demiyorum. Evet, çok basit bir detay da olsa pembe pipet değil mavi pipet istiyorum gibi çok basit şeyleri dahi kararını verdiğinizde aslında kendi sınırlarınızı ve kendi değerinizi oluşturuyorsunuz. Bu yine söylediğim gibi benim için beni çok zorlayan bir durum değildi. O yüzden sizi zorlayan bir durumsa gerçekten çok basit şeylerden başlayabilirsiniz. Ya bu diş fırçası seçmek kadar basit bir şeyden başlayabilir arkadaşlar. Yeni bir diş fırçası alacaksınız ve herhangi bir şey almayın. Eminim fark ediyordur. Ve bunları sesli söylemeye başladığınızda en azından sizin için şöyle bir şey olacak. Siz bir ortamda bulunmasanız dahi insanlar sizinle ilgili karar vermesi gerektiğinde aslında Zeynep bunu severdi ya, işte sorsa mıydık? Ee, Zeynep aslında şunu içmezdi, bunu içerdi. Hani bunu da sesli bir şekilde ifade ediyor. Biz ona bunu yapalım gibi aslında çevrenizdeki kişiler de sizi yavaş yavaş bu şekilde tanımaya başlayacaklar. Bana kalırsa bu çok önemli. Çünkü özellikle tanımadığınız, bilmediğiniz bir ortama girdiğinde fikirlerinizi sesli söylemek sizin için insanların zihninde bir yer edinmiş olacaktır. Biliyorum çok basit ama gerçekten fark etmez demeyin. Fark eder. İşte sarı kola mı, düz kola mı içmek fark eder. Yani soğuk su içmek mi, ılık su içmek mi fark eder. Bu arada dik oturun, su için arkadaşlar. Bu da özgüvenin önemli kurallarından biri. Üçüncü bir adımdan bahsedeceğim. İnsanın sınırlarını çizmesi çok çok önemli bir konu. Sınırlarınızı çizmek gerçekten belirli yaşlardayken tam yapamadığınız bir şey. Şimdi bu konu biraz çetrefilli bir konu. Ancak sınır koymanın en önemli kısmı insanlara yaptıkları şeylerin sonuçları olduğunu göstermektir. Bu her zaman kötü şeyler olmak zorunda değil. Yani e, bırak cezasını çeksin, işte başına bin bir türlü bela gelsin gibi değil. Birisi sizi üzüyorsa ve bunu üzeceğini bilerek yapıyorsa ve aman ne olacak gibi hani düşünüyorsa, yani bilmeden değil, bilerek önem verdiğiniz bir şeye mesela kendisi e, bilinçli bir şekilde dikkat etmiyor. Uzaklaşın. Çok basit bir şekilde uzaklaşın arkadaşlar. Sınır çizmek özgüvenin gerçekten çok önemli bir kuralı. Çünkü eğer kendinize bunu kanıtlamazsanız, benim sınırlarım var, ben bunlara önem veriyorum, ben bunlarla tanınıyorum şeklinde bunu en başta kendinize kanıtlamazsanız başka insanlara ispat edemezsiniz. Benim için mesela çok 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 basit bir şeyden bahsedeceğim. Ben doğum günümü inanılmaz önemsiyorum. <laughs> Ve hani bu doğum günüm konusunda da şey değilim. İnsanlar bana sürpriz yapsın falan kafasında hiç değilim. Çünkü benim kendi standartlarım var. Kendi sınırlarım var doğum günümle ilgili. İşte çok belirli spesifik senelerdir aynı pastayı seviyorum. Çilekli, çikolatalı, işte bu aralar red velvet ama mesela hep aynı pastayı severim.
İşte hep aynı tarzda kutlama severim. Bunları sesli bir şekilde söylerim. Yani kimseden benim zihnimi okumasını istemem, beklemem. Direkt ben buna çok önem veriyorum. Bugünü en azından hatırlayanların kutlamasını seviyorum ve kutlama için belirli bir standardım var. Bu benim için geçerli ve ben kimseden buna uymasını beklemiyorum. Son iki senedir bu sebeple doğum günümü tek başıma kutluyorum. Şöyle bir söz bana senelerce söylendi. Diğer insanlar senin her istediğini yapamayacak. İşte bu e, ne bileyim işte gerekse erkek arkadaşınız, kız arkadaşınız olabilir e, veya arkadaşlarınız olabilir, aileniz olabilir. Elbette sizin zihninizi okumalarına imkan yok. Ve kimi zaman siz her ne kadar sesli de söyleseniz kendi sınırlarınızı ve isteklerinizi, kimse bunları sağlamak zorunda değil. Ama bununla birlikte siz de beklentilerinizi tümüyle başkalarıyla sınırlandırmamalısınız. Tabii ki de beklentileriniz işte böyle sağlık sorunlarıyla, ekonomik sorunlarla sağlanamıyor olabilir. Bunlar çok normal şeyler, özellikle bulunduğumuz konumda. Ama çok basit şeylerden bahsediyorum. Mesela benim işte doğum günümün kutlanması gibi basit bir şeyden bahsediyorum. Hani mesaj atılması falan gibi veya doğum günüm kutlanırken belirli bir tip pasta seviyorum ya hani. Yani sırf başkaları bana bunu veremiyor diye ben bunları yaşamaktan geri kalmayacağım. Ve kendime bu konuda güveniyorum. İşte özgüven tam olarak burada devreye giriyor. Örnek veriyorum, ben doğum günümü kutlamaya gittiğimde kendime e, güzel pasta alacağımı, işte ne bileyim kahve ısmarlayacağımı, bir korku sinemasına gideceğimi, oturup kitap okuyacağım veya işte korku hikayesi yazacağım mesela, böyle bir plan yaptım. Atıyorum beş saatlik bir plan. Bu benim için mükemmel bir gün, mükemmel bir doğum günü. Ha buna gerekirse diğer arkadaşlarım planladıysa onlar dahil olabilir, onlar isterlerse dahil olabilirler. Ama ben mesela bunu sesli bir şekilde söyledim ya, bu benim mükemmel planım diye. Herkesten buna uymasını bekleyemem ama başkaları yapmıyor diye de ben bu plandan kendimi mahrum bırakmam. Kendime bu planı yaptığımda kendi sınırlarımı çizmiş oldum. Kendime teşekkür ettim, sonra da kendime rica ederim dedim. Çünkü bu yapılabilecek çok basit bir şeydi. Ve ben kendime teşekkür edip rica ederek bak yani isteyen gayet de güzel yapıyor gibi kendime göstermiş oldum. Bu yüzden bunu inanılmaz böyle kafamda büyütmedim de tam olarak olması gerektiği gibi isteyenin yapabileceği dahilinde bir sınıra koymuş oldum. Yani az önce söylediğim tüm basamakları aslında bu söylediğim şeyle yapabiliyorum. Mesela pastamı seçtim, fark etmez demedim, teşekkür ettim, rica ettim. Ve bu doğum günü kutlamasıyla kendime şöyle bir güvenim arttı. Ben kafam çok bozuk olduğunda, moralim çok düşük olduğunda, yani illa büyük bir kutlamaya gerek yok. Tek başıma bir film açıp veya tek başıma böyle bir bankta oturup hani para harcamadan da böyle kitap okuyup keyif alabileceğime güveniyorum. Mesela kötü bir durumda olursam kendimi oradan çıkarabileceğime güveniyorum. Özgüvenim var. Herhangi bir durumda tek başıma geçirmem gerekirse, çevremdeki herkes bir şekilde beni terk ederse ben kendi başıma kendimi toparlayabileceğime güveniyorum. Özgüvenim var. Aslında bu basamakları uygulayarak yani gösterebildiğim şeyler bunlar. Bununla birlikte tabii biraz benim gıcık yönlerim de var işte, ne bileyim mesela doğum günü birisi kutlamazsa direkt siliyorum <laughs> falan kafamdan. Ama onlar da biraz yani özgüvenle alakalı değil. Biraz sapkınlık galiba ya. Biraz evet, biraz abartı. Her neyse, şimdi bunlardan bahsettim ama aman Zeynep sen de nasıl birisiymişsin de çok özgüvenlisin demeyin diye. Şimdi bu basamaklarda hani doğum günü örneğini verdim. Bir de kendi özgüvensizliklerimden bahsetmek istiyorum. Bu noktada herhangi birisini tetiklersem çok çok özür dilerim. Hani kendi deneyimimi ve kendi konumumdan böyle bir şeyler paylaşmak istiyorum aslında. Umarım hani rahatsız olmazsınız bahsedeceklerimden. Hani herhangi bir noktada tetiklenen birisi olursa şimdiden özür dilerim o konuda. Benim en büyük özgüvensizliğim arkadaşlar hastalık ve sağlık konusunda. Çünkü ben çok kırılgan bir bedene sahibim, çok hassas bir bedene sahibim. Özellikle kalp noktasında. Ee, senelerdir yani on beş on altı yaşından beri kalbimde bir rahatsızlık var ve tam olarak tanısı konulamadı. Yani e, kalp kapakçığı çökmüş dendi. Kalbin işte normale oranla daha küçük, hani milimetrik bir böyle kalbinde delik olabilir dendi. Hani bir türlü tanısı konmamış bir şey ve ben senelerce o kadar çok e, doktor doktor gezdim ki ki ardından başka sağlık sorunlarım da çıktı. İşte E, panik atak rahatsızlığım var. Onun dışında sürekli olarak kendini tekrar gösteren bir böbrek taşım var. Her iki böbreğimde de bu arada yatkınlığım olduğu için e, işte böbrek taşı düşürüyorum bazen. Korkunç bir deneyim. Sürekli bedenimin başkaları tarafından dokunulması, ultrason sıvısıyla bile kaplanması benim için çok zor bir şey. O yüzden diyorum yani kendimi hastaneye götürmek bazen o kadar zor bir şey oluyor ki. Çünkü insanların beni muayene etmesi benim böyle kendimi birilerine kanıtlamaya çalışmam gibi bir şey hissetmeme sebep oluyor. Böyle hemen bir gözlerim doldu, dolma. Bir rahatsızlık geçirdiğim anda dünyam başıma yıkılıyor. Sanki yani bütün huzurum kaçmış gibi hissediyorum. Bu çok basit yani mesela geçen gün çok fena şekilde ateşlendim. Ateş ve baş ağrısı yaşadım. Hastaneye ilk gün gitmememin sebeplerinden biri bir doktor tarafından muayene edilmek istemememdi. Yani bir insanın bana dokunmasını ve neyimin olduğunu bilmemesi, bir sürü test yapılması, bunların hepsi beni çok yoran şeyler zihnen ve bu yüzden en büyük özgüvensizliğim sağlık konularında. Herhangi bir şeyde herhangi bir doktor böyle kaşını bile kaldırsa inanılmaz bir özgüvensizlik yaşıyorum. Kendi bedenime ihanet ettiğimi düşünüyorum ve hani senelerdir işte gittiğim, yani şu an terapiye gitmiyorum ancak hani gittiğim terapilerde en çok konuştuğum şey gerçekten hasta olduğumda bedenime ihanet ettiğimi düşünmem gibi bir noktaya varıyor ve bu yüzden bir özgüvensizliğim var. Bir başka özgüvensizliğim çoğu şeyi hak etmediğimi düşünmem. Ee, bunu şöyle ki adım adım yeniyorum. Yani mesela ders çalışırken suyumu tazelemek gibi şeyleri bazen hak etmediğimi düşünüyordum.
Ve dersim bitene kadar su içmiyordum. Gibi böyle bazı şeylerim var. <laughs> Bu eskiden olan bir şeydi. Bunu gerçekten işte bu teşekkür edip rica etmekle çözdüm. Yani hani hakikaten bu bende etkili oldu. Ee, çok basit bir şey. Susuzsan su içersin ve susuzluğun biter. Yani evet biliyorum çok basit bir şey ama bazen gerçekten o mental seviyede olmuyorsunuz. Ve bu noktada bunları yaptığınız için kendinize teşekkür etmek bu yüzden etkili. Ee, o yüzden benim de e, böyle eskiden bir şeylere hak etmediğimi düşündüğüm çok olurdu. Böyle bu basit, basit şeylere özgüvensizlik yapıyorum. Ne bileyim mesela saçımı boyamak falan gibi. Hani işte üniversitede iyi bir başarıya elde ettim. Mesela üç seksen ortalamam var. İşte dört sıfır ortalamam var. Ha tamam. İşte şu an hayatımda böyle büyük bir değişiklik, işte saç boyamak gibi bir şey yapabilirim. Tümüyle benim bedenimle alakalı ama işte oluyor bazen böyle şeyler düşünüyordum. Bunu aştım. Ama büyük özgüvensizliklerimden biriydi. E, ardından gelen bir özgüvensizliğim yanlış arkadaş seçimleriyle birlikte olan bir şeydi. Ancak bedenime dair çok fazla büyük özgüvensizliklerim vardı. Şu an büyük çoğunlukla aştım veya artık umursamıyorum. Yani ara ara aklıma geliyor işte özellikle e, YouTube videoları çekmemin de bunda etkisi oldu. Yani suratımı görmeye, sesimi duymaya o kadar çok alıştım ki artık önemsemiyorum. Ama e, işte mesela yüzümde işte burnumun böyle kemerli olması, böyle çenemin asimetrik olması, işte e, diş teli taktırdım ama öncesinde böyle dişlerim, dişlerim çok üst üsteydi. Mesela dudaklarımın ince olması. Bunlar aslında benim özelliklerim arkadaşlar. Bunlar iyi veya kötü şeyler değil. Yani burnum kemerli nokta com. Bu herhangi bir şey ifade etmemeli. Ama gün, e, güzellik standartları sebebiyle bunlar kendime çok fazla sorguladığım şeylerdi. Ve uzun süre hatta ne bileyim öykü yarışmasına katılıp mesela burun estetiği yaptırmayı düşündüm. Hani o parayla. Ve böyle ailem çok üzüldü. İşte kızım çok güzelsin, niye böyle yapıyorsun falan. Hani arkadaşlarım çok destek oldu. Ama size şunu söyleyebilirim. Mesela o dönemde çok yanlış bir arkadaşlığım vardı. Ve bana pek çok özgüvensizliğimi o kişi kazandırdı. Mesela bana dedi ki, ya işte senin de bu dudakların işte sinsi dudağına benziyor. Ben sinsi dudağı ne demek bilmiyordum. Çünkü benim dudaklarım annemin dudaklarının aynısı. Ve annem çok güzel bir kadın. Yani annemin dudağına bir insan niye senin dudağın sinsi dudağı gibi der ki? Ve bu benim yakın gördüğüm arkadaşlarımdan birisiydi. Ve daha sonra ben kendimi şu şekilde buldum. Sanki kendimi o insana kanıtlamaya çalışıyormuşum gibi şey diyordum. Aa evet ben de yaptırmayı düşünüyorum zaten falan filan gibi kendimi açıklamaya başlıyordum.
<sighs> Neyse çok şükür bu insan artık hayatımda değil. Ya mesela bu insan kendini şöyle ifade ediyordu. Hani işte burnun kemerli, burnun suratına göre büyük falan demiyor. Ama ne diyordu? Bence insanlar istediğinde estetik yaptırmalı. Ben destekliyorum. Eğer insanı kötü etkiliyorsa zihnen estetik yaptırmalı. Tamam, evet. Mesela senin burnun gibi. Yani böyle bir diyalog sizi çok fazla yaralayabiliyor. Çünkü kendinizi savunurken buluyorsunuz. Böyle, aa evet ben de zaten düşünüyordum falan gibi kendinizi böyle hiç istemediğiniz bir şeye karşı savunurken buluyorsunuz. Bu arada ışık çok gitti ya, bir saniye. Romantik bir ışıktı, kapattım. Kusuruma bakmayın ama böyle daha iyi olacak çünkü şimdi kestiğim ipleri kurdele şekline bağlayacağım. Her neyse, yanlış arkadaşlıklar ve sınır koymamak burada bu şekilde size zarar verebilir. Herhangi bir olumlama veya böyle kötüleme yapmadan bu benim burnum bitti falan gibi böyle, yani kendinize söyleyeceğiniz bu benim bedenim ve böyle iyi veya kötü yok. Bu benim uzvum. Herhangi bir şey ifade etmesine gerek yok. Nefes alıyorum, solunum yapıyorum, koku alıyorum ve buna yarıyor. İyi veya kötü, güzel veya çirkin diye bir şey yok gibi. Bu e, body neutrality bende epey faydalı oldu. Ama çok ya, çok bireysel bir durum. Yani her neyse, bunlar dışında aslında evet en temel özgüvensizliklerim olarak bunları söyleyebilirim. Son bahsedeceğim özgüvensizliğim de bu, e, bu birkaç aydır yaşadığım bir şey. E, ben şu an e, bir evliliğe hazırlanıyorum ve bir e, gelin olarak e, pek çok şeyi kendim yapacağım. İşte makyajımı kendim yapacağım. E, ne bileyim mesela şu an hediyelerimi kendim yapıyorum. Yapabiliyorken, vaktim de varken hani dedim ki güzel bir yatırım yapmış olayım, kendim e, hani halledeyim istedim. Ama bu noktada e, karşılaştığım pek çok yorum oldu ki ben pek çok konuda özellikle kadınların bunlara maruz kaldığına eminim. İşte yeni anne olanların sürekli eleştirilmesi gibi, e, yeni evlenen kadınların da inanılmaz eleştirildiğini düşünüyorum. İşte bunlar da çok basit cümlelerle oluyor arkadaşlar. Öyle büyük işte aa aman bunu nasıl yaparsın falan gibi değil. Çok basit. Mesela bir insanın böyle kaşlarını kaldırıp aa kendin mi yapacaksın? Hmm, falan demesi bile böyle bir kafanızı attırıyor. <laughs> Hatta şey, yani art niyetli dahi söylenmese de bir insan eğer bir şeyi on dakika içinde değiştiremiyorsa bu konuda yorum yapmayın arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani on dakika içinde işte e, ekonomik durumumu değiştiremem. on dakika içerisinde mesela özellikle e, suratıma dair olan özgüvensizliğimden bahsettim. E, makyaj yaptığımda iyice kendimi tanıyamama endişesi yaşadım. Hani bu body dysmorphia gibi. Özellikle yüzümde bir e, kendimi tanıyamazsam ve o gün inanılmaz kötü hissedersem bu özgüvensizliğim çok yukarı çıkarsa diye bir endişem oldu.
Temelde bu sebepten ben kendi makyajımı kendim yapmak istedim. Ve herhangi bir insanın yorumu beni bu noktada çok büyük özgüvensizliğe düşürebiliyor. Ancak ne yapıyorum arkadaşlar? Öncelikle kendime bu güzel imkanları verdiğim için teşekkür ediyorum. Mesela gittim, makyaj malzemelerimi aldım. Bunun için fark etmez demedim. Gittim tek tek denedim, cilt tipime baktım. İşte silikon bazlı mı olsun, su bazlı mı olsun, hangi renk bana yakışır. Bunları denedim, karar verdim. Fark etmez demedim. Sonra bunları satın alıp üzerine deneme yaptığım için kendime teşekkür edip rica ettim. Ve bu insanlarla sınırlarımı çizdim. Ve bu basamaklarla mesela şu an güncel olan özgüvensizliğimi kırabilmiş oldum. İşte böyle. Çok fazla konuştum. Çok yani bir, bir, bir şey suyu devirdim. Ee, bilmiyorum. Umarım bu video yani sizin için keyifli bir video olmuştur. Eğer zihninizde bir soru varsa belki de sizinle böyle karşılıklı sohbet etmişiz gibi hissetmişsinizdir. Ee, sizlerin de hani herhangi bu konuda bir yorumu varsa, yaşadığınız bir, bulduğunuz bir yöntem olabilir, yaşadığınız bir zorluk olabilir. Böyle burada sohbet ederek aslında konuşalım istiyorum. Umarım tekrar söylediğim gibi bu videoda herhangi birisini kötü anlamda tetiklememişimdir. İsteyeceğim en son şey olur. Böyle bir şey olduysa kusura bakmayın. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız veya videolarım ilginizi çekiyorsa abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.